Merhabalar, ben TETAŞ Satış Direktörü Kudret Çelebi.
Merhaba, Sezgin Bingöl, ben de TETAŞ'ta Genel Müdürüm.
Biz bu sene bu Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'nin organize ettiği bu etkinlikte sponsor olarak katıldık. Türkiye'deki çok değerli hazır giyim üreticileri ve tedarikçileri burada ve gayet verimli de bir etkinlik olarak devam ediyor. Çok da memnunuz. Bu konuda ben genel müdürümüze söz veriyorum.
Evet,
Çünkü çok daha eski, çok uzun yıllardır TETAŞ'ta.
TETAŞ 1982'de konfeksiyon makineleri sektörüne yedek parça, servis ve makina tedariği ve bunların işte dağıtımı, satışı, pazarlaması, teknik servisi amaçlı kuruldu. Daha sonra triko, yuvarlak örgü, nakış, dijital baskı makineleri, bunlara bağlı ekipman ve hizmetleri veren bir kuruluş haline geldik. Biz her yıl içerisinde amacımız ihracatımızı daha artırmaktı. Hem kendi ürettiğimiz kumaş serim makineleri var TESAM markasıyla. Hem de tedarik edip yani Japonya'dan, Çin'den, İtalya'dan getirdiğimiz ürünleri hem Türkiye'de hem de Avrupa ve özellikle Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan bu bölgelerde satışlarımızı ve ihracatlarımızı artırmak için organizasyonlar yaptık. Özbekistan'da bir şirketimiz ve showroom'umuz var. Bulgaristan'da bir serbest bölge şirketimiz ve showroom'larımız var. Aslında amacımız her yıl ihracatımızı artırmak. %50 oranında ihracat var. %50 de Türkiye pazarı için. Kudret Müdürüm açıklar.
Bu konuda ben cevaplandırayım sizi.
Evet.
Biz şube ağı olan bu sektördeki en büyük firmalardan bir tanesiyiz. En son Diyarbakır'da şubemizi açtık. Diyarbakır'dan önce Gaziantep'te bir şubemizi açtık. Biz 1986 yılından beri, 1982'de TETAŞ kurulmuş, 86 yılından beri işte İzmir şubeyi açtık, Bursa şube, bunun yanında Ankara'da, Bayrampaşa'da şubelikleriyle faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çok ciddi bir teknik servis kadromuz var ve mühendislerden oluşan bir kadromuz. İthalatını yaptığımız tüm ürün grubunun hem elektronik hem mekanik servislerini kendi bünyemizde verebiliyoruz. Ve Türkiye'nin her bölgesine de 24 saat içerisinde çok rahatlıkla servis verebilecek bir yapıya sahibiz.
Tekstilin bütün bölgelerinde kendi o şubelerimiz ve organizasyonumuz var esasen. Bütün tekstil merkezlerinde. Şimdi biz Japonya, Çin, İtalya firmalarla birlikte çalışıyoruz. Özellikle bunlar bütün dünyada bilinen teknoloji ve makine üreticileri. Onlarla son yıllarda özellikle Covid ile başlayan süreçte iş yapış tarzları da değiştiği için sanal virtual sample dediğimiz sanal simülasyonlar, sanal numuneler, yapay zekayı kullanaraktan oluşturulan yeni demo şekilleri, özellikle üreticilerle iletişimde kurulan demo şekilleri, Üç boyutlu yazılımlar. Bunlar üzerine ciddi olarak çalışıyoruz ve bunu aslında hem Türkiye'de hem de yurt dışındaki üreticilere, müşterilerimize, evet, okullarla da, yani İstanbul Teknik Üniversitesi, Ege Üniversitesi meslek liseleriyle oralarda tasarım sistemlerimiz mevcut, makineler eğitimde kullanmak üzere mevcut.
Okullarla da ortak çalışmalarımız var. İTÜ, tabii, Üniversitesi, Ege Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi.
Biz bizzat gidip eğitim veren arkadaşlarımız var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, yani hem ve statik bir şey de değil.
Öğrencilerden başlayarak.
Yani özellikle son teknolojilerle hep yenileme ve yeni aktarım şeklinde devam ediyor. Bizim çok iyi bir showroom'umuz ve iyi tasarım bölümlerimiz var. Orada da Ar-Ge bölümlerimizde arkadaşların aslında günün gereksinimlerine, sahadaki yeni ürünlere, yeni iplik ve kumaşlara istinaden çalışmaları mevcut. Onunla ilgili yazılımlar, demin söylediğim 3 boyutlu yazılımlar, simülasyonlar, bu sürekli güncel tutuluyor. Bununla ilgili eğitim kanallarımız da var.
Bu grubun ismi de mesela TETAŞ Akademi diye geçiyor.
Evet.
TETAŞ Akademi olarak biz sektördeki örme ve triko üreticilerine eğitimler veriyoruz. Ücretsiz eğitimler veriyoruz ve piyasaya çok da fazla desenci yetiştiriyoruz, tasarımcı yetiştiriyoruz. Bu TETAŞ Akademi ile yapıyoruz bunu.
TETAŞ, evet. Ya TETAŞ Akademi bugün hem yurt dışında, bütün ülkelerde hem bütün dillerde de bu arada görebilirsiniz. Okullarda veya iş yerine yeni istihdam edilecek tekstilin eğitimini almamış bir kişinin bile öğrenebileceği şekilde kademelendirilmiş bir gerçekten çok başarılı bir çalışma. Evet, yani iplikten son ürüne kadar siz hiç tekstille alakanız olmasa bile kendi kendinize orada öğrenebileceğiniz evet, videolar, görseller ve anlatımlar mevcut.
YouTube'dan bunu öğrenebilirsiniz.
Esasen bahsettiğim müdürüm orada da sürekli güncelleniyor TETAŞ Akademi.
Verdik, evet.
Yeni çıkan teknolojiler, uygulamalar güncelleniyor.
Şöyle detaylandırayım. Mesela bir nakış makinesi kullanıcısı ve desencisine biz bir desen eğitmeni yetiştiriyoruz. Bir kalıp hazırlama operatörü yetiştiriyoruz.
Yetiştiriyoruz.
Bir triko desencisi yetiştiriyoruz.
Yetiştiriyoruz, evet.
Yani gerçekten ciddi anlamda modelist, stilist gibi meslekleri icra edebilecek kişileri biz yetiştiriyoruz.
Ölçülendirme, fiyatlandırmaya kadar aslında onun modülleri var. Ve her geçen gün üzerine koyuyoruz onu. Bizim tedarikçilerimizle birlikte okullara hemen hemen her tekstil bölgesinde Bursa, Denizli, Gaziantep, İstanbul, Diyarbakır, buralardaki üniversitelerde üreticilerle birlikte hibe ettiğimiz tasarım sistemleri ve makineler var.
Diyarbakır.
TETAŞ Akademi üzerinde de bütün güncel yazılımları ve uygulamaları güncellemeleri yaparak hem canlı anlatım, hem teorik anlatım, hem de video ve görsellerle destekleyerek pratik uygulamalar söz konusu. Bunun da en büyük kullanıcıları, Çok talep eden kullanıcıları öğrenciler ve öğretim görevlileri. Evet. Ya bizim fiili eğitim bölümlerimiz de var. Yani aylık derslerin yapıldı ama şöyle bir şeye karar verdik biz. Her bölgeden, yurt dışından, Anadolu'dan müşterilerimiz her zaman yoğunluklarından dolayı gelemeyecekleri için biz onların fabrikalarına aslında sanal eğitim kurumları kurduk. Esasen bu. Amacımız TETAŞ Akademi ile buydu. Bunu başardığımızı düşünüyorum.